Ezanın gökyüzünde garip yankılandığı yıllarda İmam Hatipler kapatılmıştı. 1930'da kapatılan İmam Hatip liselerini açan vatan aşığı bir yiğit. 1950 Menderes hükümetinin Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri. Aynı zamanda 18 Mart'ta ilk defa gençleri Çanakkale'ye götürerek bugünlerde Şehitler Haftası'nı kutlanmasını sağlayan Milli Eğitim Bakanı. Sadece bunlar değil, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni açan, Atatürk Üniversitesi'ni kuran, Türkiye'de anaokullarını kuran Milli Eğitim Bakanı, bir memleket aşığı. Onu Yassıada'ya idam için gönderdiklerinde ömür boyu müebbete mahpus etmişler. 90 kiloluk genç civan kansere yakalandığında 40 kiloya düşmüş ve bu griptir, nezledir diyerek yıllarca zulmetmişlerdi. Ve 1961 yılının 31 Aralık'ında bir yılbaşı günü çok sevdiği Rabbine kavuşmuştu. Ankara'da Cebeci Asri Mezarlık'ta şimdi sevenleriyle buluşuyor.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
medyaankara.com.